Aa, sesim çok güzel. Maskemi çıkarmama hiç gerek kalmadı. Çünkü sesimi duyuramadığım için maskemi çıkartıyordum çoğu zaman. Çocuklar merhaba. Evet, benim adım BİRSEN Ekim Özen. Çocuklar, ben e, yazarım. Şimdi diyeceksiniz ki yazar ne yapar? Kitap mı yazar sadece? Hayır. Şimdi tele, e, T R T Çocuk Televizyon'u izliyor musunuz? Evet, Kare Takımı diye bir çizgi film var. Onu da ben yazıyorum. T R T'de. Evet, evet. Tamam, şimdi bundan sonra bir karışıklık oluyor, onu bekliyorum. Üç, iki, bir, sustuk. Çocuklar, televizyonda seyrettiğiniz, internette seyrettiğiniz tüm dizileri, filmleri, hatta reklamları bile yazarlar yazıyor. Evet, ama her yazarın yazdığı da harika değil yani, değil mi? Bazı diziler var, ay çok fena. Evet. <laughs> Demek ki her kitap da güzel değil. O yüzden kitaplar böyle çok kutsal bir şeylermiş gibi düşünmeyeceğiz. Okunurken diyor, diyeceğiz ki bu yazar doğru mu düşünüyor, yanlış mı düşünüyor acaba? Eleştireceğiz gerekirse, tamam mı? Tamam. Tamam. Şimdi çocuklar bana diyorlar ki nasıl yazıyorsun? Kapatalım maskemizi. Sağ ol, teşekkür ederim. Bana diyorsun ki nasıl yazıyorsun? Yani yüz ondan fazla kitabım var benim. Durmadan yazıyorum. Neden yazıyorsun? İnsan neden yazar? Çünkü anlatmak istediğim şeyler var. E onları ben sokaktaki insanları durdurup tek tek onlara mı anlatacağım? E bunun bir yol var. Kitaplarla yazıyorsunuz. Peki kitap yazmak için ne yapmak lazım? Çok okumak lazım. Düşünmek. Okumazsanız, düşünmezseniz, değil mi? Ayrıca kitap yazamazsınız. Peki bir de bir şey daha lazım. Eğer kurgu kitap yazıyorsanız. Kurgu kitap ne demek? Evet. Kurgu kitap ne demek? Bir araştırma kitapları var. İşte şu yazıyor Osmanlı İmparatorluğu işte şu savaşı yapmıştır. Araştırma kitabı. Bir de kurgu kitaplar var. O ne? Bunun gibi. Yani içinde hayali kahramanların olduğu ama bir şeyin anlatılmaya çalışıldı. Bir duygunun verilmeye çalışıldı. Peki onlar için ne gerekiyor? Hayal gücü. Sizde var mı? Kaç kişi de yok? Yok mu? Yok, sıfır yani, hiç yok. Şimdi çocuklar o zaman deneyelim mi, var mı yok mu sizde? Deneyelim ama bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben içeri gidip müzik getireceğim. Sizin de derin bir sessizlik içinde olmanız lazım. Çünkü hayal gücünün nefret ettiği şey ses. Ses varsa hayal gücü yok. O yüzden hayal gücü sakinlikten hoşlanır. O zaman gelir, ortaya çıkar. Şimdi bir dakika geliyorum. Bana bir yol verin. Teşekkürler.